Evet, en son hakların kazanılmasında kalmıştık. Hakların kazanılma türleri dört ana başlık altında ele alınabilir. Hakların aslen kazanılması, devren kazanılması, tesisen kazanılması ve miras yoluyla kazanılması. Hakların aslen kazanılması ne demektir? Eğer bir hak daha önce başka birine ait değil ise ve bir başkasının rızasına ihtiyaç olmaksızın bir hakkı elde etmek mümkün oluyor ise o takdirde burada hakların aslen kazanılmasından bahsederiz. Medeni kanunumuzda hakların aslen nasıl kazanılacağını düzenleyen hükümlere biz yasamızın 767 ve devamı maddelerinde rastlarız. Mesela sahiplenme, eski adıyla ihraz, hakların kazanılmasının bir türüdür. Veyahut da bulunmuş eşya üzerinde hakların kazanılması nasıl gerçekleşecektir? Buna ilişkin kanunun aradığı şartlar nelerdir? Bunların hepsini kanun ayrıntılı bir biçimde düzenlemiştir. O halde kısaca söyleyeyim. Mesela diyelim ki sahiplenme, yani ihraz yoluyla taşınır bir üzerinde hak nasıl kazanılır? Diyelim ki yasak olmayan bir zamanda, yasak olmayan bir dönemde balık avlarsanız, o balık üzerinde daha önce hiç kimsenin mülkiyeti olmadığı için siz bu hakkı aslen kazanmış olursunuz. Veyahut da bir defineyi bulan kişi eğer hukuk kurallarına uygun bir şekilde davranmışsa, örneğin yasak bölgelerde, izne tabi bölgelerde arama yapamazsınız. Şimdi kültür ve tabiat varlıklarının korunması hakkındaki kanun hükümleri buna engeldir. Ama size ait bir arazide tesadüfen tarihsel bir önemi olmayan altın, gümüş ve benzeri bir maden bulursanız buradaki hakkınızı defineyi iktisap etmek suretiyle kazanmış olursunuz. Veyahut da bulunmuş bir eşya üzerinde mülkiyet hakkı kazanmak mümkündür. Ama nasıl? Şöyle ki, kanunumuz diyor ki birinci koşul olarak bu eşyayı bulduğunuzda onu eğer eşya özellikle değerliyse, kıymetliyse kolluk kuvvetlerine veyahut da bir muhtara haber vermek mecburiyetindesiniz. Daha sonra bunun için gerekli ilanları yaparsınız ve o eşya üzerinde mülkiyet hakkını 5 yıl içerisinde malik ortaya çıkmaz ise mülkiyet hakkını iktisap edebilirsiniz. Fakat bu bulduğunuz eşyanın bir resmi dairede veyahut da ikamet edilen bir evde bulunmamış olması gerekir. Yani siz kalkıp da diyelim ki valilik binasında bir yerde bir çeyrek altın bulduğunuzda yapmanız gereken şey bunu o kurumun amirine teslim etmektir. Veyahut da bir misafirliğe gittiğinizde ben yerde buldum diyerek bir eşyayı aslen iktisap edemezsiniz. O halde resmi kurumlarda veyahut da o ikamet edilen yerlerde bir evde bulduğunuz şeyleri oranın malikine veyahut da resmi amirine teslim etmek mecburiyetindesiniz. Bazen hakları hukuki tağyir dediğimiz bir suretle de elde edebilirsiniz. Mesela kanunumuz diyor ki başkasına ait bir malı işleyerek onu yeni bir mal haline getirdiğinizde şuna bakarız. Emek unsuru mu fazla yoksa eşyanın ham madde unsuru mu daha değerli? Eğer emek unsuru daha fazla ise o malı emeğin sahibine veririz ama emeğin sahibi o malın malikine sebepsiz zenginleşme kuralı uyarınca bir miktar para öder. Yani mesela diyelim ki siz bir başkasına ait bir mermeri işleyerek bir heykelcik haline getirdiniz. Veyahut da başkasına ait bir boyayı veya tuvali alıp orada bir tablo çizmiş iseniz, meydana gelen yeni eserdeki emek unsuru diyelim ki oradaki tuval ve boyaların fiyatından daha pahalı ise o zaman bunu kime veriyoruz prensip itibariyle? O emeğin sahibine. Ama kanunumuz diyor ki eğer emeğin sahibi iyi niyetli değilse o takdirde hakim bunu diğer tarafa, yani malın malikine de verebilir. Şimdi gördüğümüz gibi işte bunlar mülkiyetin kazanılma usul, aslen kazanılma usulleridir. Ama şüphesiz ki taşınmaz mallar üzerindeki zaman aşımı yoluyla mülkiyetin kazanılması da bir aslen kazanılmadır. Çünkü bu kazanmayı yapabilmeniz için bir başkasının rızasına ihtiyaç duymazsınız. Örneğin Medeni Kanunumuzun 775. maddesi der ki, taşınır bir eşyayı davasız ve aralıksız, malik sıfatıyla ve iyi niyetle 5 yıl süreyle elinde tutan kişi o malın maliki olur.
Veyahut da taşınmazlar üzerinde kanunumuzun 712 ve 713. maddelerinde olağan ve olağanüstü zaman aşımı yoluyla mülkiyetin kazanılmasına ilişkin hükümler yer almaktadır. Olağan zaman aşımı mesela şöyle. Eğer bir kişiye ait bir taşınmaz tapuda yolsuz bir tescille, yani hakkı olmayan bir şekilde bir başkasının adına tescil yapılmışsa, adına tescil yapılan kişi gerçek hak sahibi olmasa dahi eğer iyi niyetliyse, yani o tescilin yolsuz olduğunu bilmiyor veyahut da kendisinden beklenen tüm özeni gösterseydi dahi bilemeyecek durumda ise ve davasız, aralıksız, malik sıfatıyla 10 yıl süreyle eğer bu yolsuz tescil devam etmiş ise artık onun adına olan yolsuz tescil dava konusu edilemez. Mesela diyelim ki İsa sahte bir vekaletname çıkarıp Beyza'ya ait taşınmazı Gamze'ye satmış ise aslında burada Gamze malik olmamıştır. Fakat kanun koyucu diyor ki eğer Gamze bu taşınmaza davasız, aralıksız, malik sıfatıyla ve 10 yıl süreyle zilliyet olmuşsa Beyza 10 yıl sonra durumun farkına varsa dahi artık Gamze'ye dava açamaz. Sadece uğradığı zararların tazmini için o sahte vekaletnameyi düzenleyen <clears throat> İsa'yı dava edebilir. Keza 713. maddemizdeki olağanüstü zaman aşımı yoluyla mülkiyetin kazanılması. Yani burada iki türlü düzenleme var bu 713. maddede. Kısaca bir özetleyeyim. Birincisi, tapu sicilinde Malik'in ismi belirtilmiş ama kim olduğu anlaşılmıyor. Örneğin diyor ki Cumali, soyadı yok, adres yok, hiçbir açıklama yok. Maalesef bizim tapu sicillerimizde bu tip kayıtlar yapılmış. Yani bazen bakıyorsunuz sadece tapu sicilinde doğrudan doğruya yazıyor Cumali. Peki kim bu Cumali? Cumali bilinmiyor. Şu, ismi bilinen, tanınan bir kişi değil. O zaman kanun koyucu diyor ki davasız, aralıksız, malik sıfatıyla 20 yıl süreyle, ama burada iyi niyet aramıyor. 20 yıl süreyle zilliyetliğini devam ettiren kendi adına tescil isteyebilir. Eğer taşınmaz kamuya ait değilse, yani mesela mera değil, hazineye ait değil ise, bunların şeylerini çoğaltabiliriz. Kısacası bir kamu malı değilse, özel mülkiyete elverişli tarım yapılabilen bir arazi ise, o takdirde böyle bir yeri davasız ve aralıksız malik sıfatıyla 20 yıl süreyle elinde bulunduran kendi adına tescil isteyebilir. Şimdi tabii burada kanun koyucu tapusuz taşınmazlarda bir sınır getirmiş. Demiş ki sulu tarımda en fazla 40 dönümü böyle isteyebilirsiniz. Kuru tarımda en fazla 100 dönüm. Daha fazlasının bu şekilde tespitini isteyemezsiniz. Daha fazlasını isteyebilmeniz için Osmanlı dönemine ait ya bir padişah fermanı veyahut da o dönemdeki vergi toplayan kişilerin düzenlemiş oldukları belgelere sahip olmanız gerekir. Aksi halde bunu o miktarda isteyemezsiniz. Kısacası aslen kazanma dediğimiz ya kanunumuzun taşınırlar için 767 ve devamı maddelerinde düzenlemiş olduğu hususlar veyahut da Medeni kanunumuzdaki 777, 712, 713. maddelerde düzenlenen zaman aşımı yoluyla mülkiyetin kazanılmasına ilişkin hususlardır. Şimdi ikinci bir kazanma biçimi, bu arada sorunuz varsa sorun. Sorusu olan var mı arkadaşlar?
Hocam,
Dinliyorum.
para veya hamile yazılı senetler de mi aslen kazanma giriyor?
Para veya hamiline yazılı senetlerden kastınızı anlayayım önce. Ne demek istiyorsunuz?
Hocam hani medeni kanunda bu iyi niyet konusunu işlerken isim yazmayan seneti bulduğunuzda iyi niyetliyseniz sizin üzerinize oluyor denmişti. Yani öyle yazıyor.
Hı hı.
Peki bu aslen kazanıma mı giriyor?
O da bir aslen kazanmadır. Yani burada daha ziyade şunu kastetmek istiyor aslında kanun koyucu. Pazardan hamile yazılı veya senetlerde veya para gibi durumlarda üçüncü kişinin iyi niyetinin mutlak surette korunacağı hüküme bağlanmış. Şimdi bununla neyi kastetmek istiyoruz? Şunu kastetmek istiyoruz. Diyelim ki bana ait bir para çalınmış ve diyelim ki Atakan bu parayı bulmuş. Bu parayı bulmuş. Atakan bunun maliki olur mu? Hı? Soruyu soran arkadaşım.
Olmaz bence.
Olmaz değil mi?
Evet hocam, olmaz bence.
Çünkü Atakan o zaman bulunmuş eşya hükümlerine göre sahibini araştırmak ve 5 yıl beklemek zorunda. Şimdi bizim buradaki tartıştığımız husus şu.
Evet.
Benim bu paramı bulan Atakan gidip bir mağaza işleten Nazlı'dan kıyafet ve benzeri şeyler alırsa benim bu param Nazlı'dayken ben Nazlı'dan isteyebilir miyim? Kanunun söylediği şu, parada veya hamiline yazılı senetlerde Malik yani ben, burada bunu kaybeden, çaldıran, rızası dışında elden çıkan ben, Nazlı'ya müracaat edemem. Nazlı'nın iyi niyeti mutlak korunur. Ama aslında Nazlı o parayı benden iktisap etmemiş ki. Devren iktisap etmiş değil mi? Nazlı bu parayı kimden aldı? İhsan'dan aldı. Şimdi böyle düşünürsek burada bir aslen kazanma olmaz. Nazlı iyi niyetli üçüncü kişidir burada.
Evet. O zaman aslen, evet, aslen kazanma olmuyor.
Anlatabildim mi? O zaman aslen olmaz. Yani olaya böyle bakarsak bu aslen değil.
Anladım hocam.
Hı hı. Çünkü o zaten verdiği malın karşılığında para almıştır.
Anladım hocam. Teşekkür ederim.
Başka soru var mı?
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Dinliyorum.
Kitapta arıların mülkiyetini kazanma diye bir örnek vermişsiniz.
O da kanunda düzenlenmiş. İzah edeyim mi?
Hangi? Evet hocam, çok merak ettim ben.
He, arılarla özel bir arıcılıkla uğraşma durumunuz yok değil mi?
Hayır hocam, yani şey burada bildiğim arı mı?
Şimdi şöyle, arıların mülkiyeti kazanmada kanunumuz şöyle bir düzenleme getirmiş. Eğer diyor ki, mesela bana ait arılar, senin adın neydi pardon? Soruyu sorayım.
Esra.
Esra. Bana ait diyelim ki 10.000 adet arı uçup senin boş kovanına yerleşmişse ben bunların bana iadesini senden talep edebilirim. Sana ait boş kovana uçmuş ise. Ama diyelim ki bana ait arılar senin dolu kovanındaki diğer arılara karışarak o kovana yerleşmiş iseler, kanun koyucu diyor ki burada o kovanın maliki olan Esra artık o arıların da malikidir. Bunun için karşı tarafa bir şey vermesine de gerek yok. Çünkü bu zaten ayrıştırılıp geri verilebilecek bir şey değildir.
Hocam bunun tespitini nasıl yapıyorlar?
İşte kim neyi iddia ediyorsa 6. maddeye göre Medeni Kanun o iddiasını ispat edecek. Örneğin diyecek ki benim arılar uçtu buraya, onun kovanına gitti. İspat edebilirse buyursun alsın. İspat ayrı bir konu.
Evet hocam nasıl?
İddia eden ispat edecek.
Aynen hocam bu dana değil ki küpe takıyorsun taksın yani.
<laughs> Evet. Ya ama yani kanun koyucu bunu düzenleme gereği duymuş. Ola ki olabilir yani mesela diyelim ki siz komşu tanıklarla ispatlayabilirsiniz. Mesela diyelim ki aynı bölgeye arıcılık için gidenler, mesela diyelim ki yan taraftaki adamın henüz daha oraya boş kovanları yeni yaptırmış, marangozdan getirmiş, oraya koymuş, henüz hiç arısı yokken bana ait arılar oraya uçmuş. Siz bunu tanıklarla ispatlayabilirsiniz. Yani engel yok. İspatlarsanız o zaman dersiniz ki adamın henüz hiç arısı yoktu, benim arılar oraya uçtu, onun kovanına yerleşti, geri istiyorum deyip alabilirsiniz. Ama karışmışsa isteyemezsiniz.
Evet.
Anladım hocam. Teşekkür ettim.
İyi. Devren kazanmayı söyleyeyim. Devren kazanmada arkadaşlar bir taraf kendisine ait olan hakkı sonlandırıp diğerine hukuki bir işlemle devretmektedir. Tabii bunun için kanunumuz şu ayrımı yapmıştır. Taşınırlarda bu devrin geçerli olabilmesi için kural olarak zilyetliğin devri gerekir. Yani taşınır bir eşya üzerinde devren iktisap yapabilmeniz için zilyetliği diğer tarafa devretmeniz gerekir. Kural olarak diyorum, istisnasından bahsedeceğim. Taşınmazlarda ise, ama bu taşınmazlardan kastımız tapuya kayıtlı taşınmazlar. Kanunumuzun 706. maddesi Medeni Kanun diyor ki taşınmazlarda mülkiyetin intikali için hukuki işlem yapılması ve bu hukuki işlemin resmi şekilde yapılması gerekir. Keza Borçlar Kanunumuzun 237. maddesi de aynı şeyi söylüyor. Hukuki işlem yapmalısınız ve bu resmi şekilde olmalı. Peki resmi şekil ne? Bunu da Tapu Kanunumuzun 26. maddesi söylüyor. O zaman tapuya kayıtlı taşınmazların birinden başka bir kişiye devredilebilmesi için tapu memuru huzurunda düzenlenecek resmi bir senetle hukuki işlemin yapılması gerekir. Kısacası devren iktisapta ne yapıyoruz? Bir malımızı taşınır ise zilyetliğini kendimizden çıkarıp diğer tarafa vermek suretiyle devrettiğimizde diğer taraf mülkiyeti devren kazanmış olur. Örneğin sattığım cep telefonunu Buket'e teslim ettiğimde Buket burada mülkiyeti devren iktisap etmiştir. Ama şüphesiz ki biz bunu daha sonra eşya hukukunda detaylı göreceğiz kısmet olursa. Zilyetliğin devri demek sadece teslim demek değildir. Zilyetliğin teslimsiz devirleri de vardır. Şimdi kafanızı karıştırmayayım ama kısaca belirteyim. Mesela kısa elden teslim, emtiayı temsil eden senetlerin teslimi veyahut da zilyetliğin havalesi gibi yollarla da teslim olmadan da zilyetliği bir kişiden bir başka kişiye devretmek mümkündür. O halde devren iktisapta şunu bileceğiz. Devreden kişideki hak son bulacak, devralan kişide o hak artık ona bağlanacak. Burada anlaşılmayan bir şey var mı arkadaşlar?
Hayır hocam.
İyi. Zannedersem bizim bu başlama şeyimiz ne olduysa şu an bir dakika içerisinde kapanacak.
Hocam az kaldı. Bitecek.
O zaman kaybolmuyorsunuz. İstiklal Marşı bittikten sonra tekrar bağlanıyoruz. Tamam mı arkadaşlar?
Tamam hocam. Sağ olun.
Hocam siz 20 olarak kurmuşsunuz çünkü orada, o yüzden bitiyor.
Nasıl?
Yani 8.30 olarak kurulmamış.
Öyle mi?
20.02 olarak kurulmuş. Evet.
Ha.
Tamam, bir dahaki sefer ona da dikkat edeyim. Peki.
Aynen, bir dikkat edelim hocam ona. Tamam.
Peki, okey.
Hocam,
Dinliyorum. Kesilecek ama.
dün hocamız söyledi, ilk giren öğrenci bu süreyi başlatıyormuş bu videolu görüşmede. O da etkiliyor, süreyi kısaltıyor yani. Aslında siz girdiğinizde başlasak süreyi daha etkin kullanabiliriz diye söyledi dün.
Tamam. Tamam, o sorun değil. Biz neticede bunu istediğimiz kadar uzatabiliyoruz.